Ben kendim bildim bileli aslında doktor olmak istiyordum. Tıp fakültesini okumak, ardından da kardiyoloji uzmanı olmak istiyordum. Bugün aslında bizim için bir milat oluyor. Çünkü bu mesleğe adım attığımızın neredeyse ilk ve en büyük göstergelerinden biri oluyor. Mezuniyetten sonra belki ama bir başlangıç için çok önemli bir durum. Ve bir nevi tıp fakültesinin de ciddiyetini ve önemini ve bir o kadar da aynı fakülteyle birlikteliğimizi sağlıyor diyebilirim. Şöyle, ortaokuldayken aslında doktor olmaya karar verdim. Önümde bir idolüm vardı, annem. O da doktor. Ve hani onun yolundan gitmeye karar verdim. Doktor olmayı, insanlara yardım etmeyi, aynı zamanda bu kutsal mesleği yapmayı gördükçe daha çok hayran oldum ve dedim ki hani ben de bu şekilde insanlara yardım etmeliyim. Yani bir yararım olmalı diye düşündüm. Ve doktorluk sadece hani bu kadar da kalacak bir şey değil. Her alanda, her şeyde bir önemi, bir değeri var. Harcanan emek var en başta. O zamandan beridir de hani bu mesleği inşallah hani en doğru ve en hakkını verecek şekilde yapmaya çalışıyorum. Benim gelecek hedefim söylediğim gibi kardiyoloji. Kalp alanında uzmanlaşmak istiyorum. Hani bunun ana sebebi de böyle kalbin hani her şey için bir temel özelliği var. Kalp olmadan vücut çalışmıyor. Kalbin görevleri bana çok önemli geldiği için dedim ki hani hem en önemli mesleği yapıyoruz. En önemli mesleğin de en önemli dallarından birini neden yapmayalım? İşimiz zor olur ama yaptığımızda en önemli, en güzeli olur diye düşündüm.